Kısımlarını işlemeye başladık. Kapı girişleri daha doğrusu. Şu anda onunla işlemeye çalışıyoruz. Tellerle. Önce alt hatılı atıyoruz. Altında bu teller aşağı çökmesin diye altına bir ızgara yapıyoruz böyle. O ızgarayı yaptıktan sonra diğer sisteme geçiyoruz. <clears throat> Yani diğer yapacağımız şekle geçiyoruz. Şimdi şöyle başlıyoruz. Bir ters bir düz gidiyoruz arkadaşlar. Tabii ki nereden başlayacağını da bilmen lazım. Bunu doldurmak için bu şekilde bayağı uzun süre sarman gerekiyor. Sarmazsan dolmaz. Ondan sonra şimdi birinci çivileri sardıktan sonra bu çividen ikinci çiviye geçiyorsun. Bu tarafa doğru gidiyorsun. Bu çividen de bu tarafa doğru geliyorsun. Bu şekilde ne oluyor? Hem bu şekilde desen almış oluyor. Hem de <clears throat> şekil vermiş oluyoruz.
Çek bakalım.
Size şöyle göstereyim. Bunu doldura doldura gitmemiz gerekiyor. Başka türlü olmaz yoksa arkadaşlar. Bu arada videolarımızı izlerken kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Arkadaşlar bizim için çok önemli.
Evet, bakın bir ters gidiyoruz, bir düz gidiyoruz. Ters giderken düz giderken arkadan geriye doğru, önden de ileriye doğru gittiğin zaman şekil vermiş oluyoruz. Burada sararken dikkat etmeniz lazım. Size daha net görebilirsiniz diye kamerayı çeviriyorum durmadan. Bunu yapıncaya kadar size saracağım. Önemli olan boşluk bırakmamak. Bunu kolay sanan arkadaşlar var. <laughs> Yani o yüzden göstermek istedim.
Son 3 çivimiz kaldı. Elini, parmaklarını, her şeyin ağrıyor arkadaşlar bu işi yaparken. Evet arkadaşlar. Bu kapı şeyi de bitti. Şu anda burası da tamam oldu. Şöyle göstereyim ben size.